Merhaba sevgili sukulent severler. Bugün sukulentlerin sulamasını yapacağım. Beraber yapalım istedim. Hem yeni başlayan arkadaşlara fikir olsun hem de şöyle seyirlik bir video olsun istedim. Gerçekten renkler şahane. Şimdi şöyle önce bir bakalım. Sonra şey yapalım. Sulamasını yapalım. Sulama gerçekten çok önemli sukulentlerde. Fazla sularsak ayrı sıkıntı, az sularsak ayrı sıkıntı. Aslında basit bir mesele, kolay bir mesele. Ama bilmeyince ya fazla sulama ile ya da hiç sulamama ile, az sulama ile sukulentlerimizi öldürebiliyoruz. Ya da şu renkler olmuyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir mesele diye düşünüyorum. Şu renkleri görüyorsunuz. <laughs> İzlemeye doyamıyorum gerçekten. Renklerinin bu şekilde güzel olmasının birkaç sebebi var. Biri, çok aşırı sulamıyorum. Susamalarına müsaade ediyorum. Şu an gayet susamış durumdalar. Ama aşırı da susuz bırakmıyorum tabii. O zaman da cansızlaşıyorlar. Hem de yaz kış dışarıda bakıyorum. Bu yüzden de hem soğuğu hem sıcağı peş peşe tattıkları için renkleri böyle güzel oluyor. Bazı bölgelerde bildiğiniz gibi zirai don var kış aylarında. O yüzden kışın onlar mecburen korumaya alıyorlar. Bizde öyle bir tehlike yok çok şükür. Ama bizde de şöyle bir sıkıntı var. Yaz aylarında özellikle Temmuz ve Ağustos ayında inanılmaz sıcak oluyor. Biz o ayları çürük ay diyoruz. Değil sukulentler, biz bile <laughs> yaşamakta, nefes almakta zorlanıyoruz. Aşırı nemli, aşırı sıcak, rüzgarın kımıldamadığı zamanlar oluyor. O dönemlerde ciddi sukulent kayıpları yaşıyorum. Özellikle bu yaz çok sıcaktı. Bu yüzden 5-6 yıllık anaç bitkilerimi dahi kaybettim maalesef. Ama olsun, can sağlığı önemli olan. Şöyle. Bu saksıyı hatırlayacak olanlar vardır. Beraber hazırlamıştık. Evet. Şöyle. Şu saksıların aslında hepsini hatırlayabilirsiniz. Bunların da bebek ayrımını yapacağım. Arada bir iki tane alıyorum aralardan rahatlasınlar diye. Şundan özellikle. Bunu beraber yatırmıştık. Çok güzel bir video. Onu da izleyebilirsiniz. Bebek hazırlama ile ilgili. Onların da ayrımını yapacağız. Bu da böyle minik şirin bir saksı. Ben size şimdi sulamaya geçmeden önce şunların isimlerini sormak istiyorum. Geçen videoda bir kullanıcı sağ olsun hemen şunun ismini yazmıştı. Çok mutlu oldum. Şu klasik bronz, ondan bende vardı zaten. Ama şu ikisi aynı tür. Tahmin ettiğim sukulentse çok sevineceğim. <laughs> Ve şu iki arkadaşın aslında ismini tahmin ederek aldım. Ama emin olamadım tabii ki. Bilenleriniz varsa yazarsa çok mutlu olurum. Şimdi gelin beraber sulayalım. Bu kadar izlemek yetebilir. Şimdi şu an elimde şöyle bir şişe var. Kapağını deldim. Ben havalar ısındığı için artık şöyle bir gezdiriyorum önce. Bu toprağını yumuşatıyor. Bu arada önce çöp şişte kontrol ediyorum tüm saksılarımı. Tamamen kuruduysa o zaman suluyorum. Yoksa kökler çürür biliyorsunuz. Önce şöyle bir gezdiriyorum. Hem yaprakları da yıkayacak şekilde.
Ardından tekrar bir daha sulayacağım. Şu an toprağın yumuşamasını sağlıyorum. Bakın şurada Sedum sieboldiler de tekrar canlanmaya başladılar. Şöyle yapraklarını iyice yıkaya yıkaya. Aşkın gözyaşı yavruları da bebekleri de çok güzel büyüyorlar. Şöyle dediğim gibi bir kere gezdiriyorum. Sonra tekrar sulayacağım. Çünkü kış ayında değil. Bu da saksı altlığı. Elimde o an yoktu saksı. Böyle koydum, büyüyorlar sağ olsun. Çok sıkıntı olmuyor. Normalde mutlaka altı delik olması gerekiyor. Yoksa fazla sudan vesaire ölebilirler. Şöyle bir suluyorum. Yapraklarını yıkaya yıkaya. Ardından şöyle bir maşrabaya vesaire su koyup tekrar üzerinden suluyorum. Hatta şu an şuna gezdirmedim. Mesela bunu böyle sulayabiliriz. Yani her zaman o delikli kaptan su dökmeye halim olmuyor. Çünkü gerçekten yani yorucu da bir işlem. Vakit olmadığı zaman böyle yapıyorum. Vaktim varsa ne kadar uğraştırsa da defalarca sulayarak mutlu oluyorum. Yapraklarını rahat rahat yıkattırıyorum. Çünkü hem havalar aşırı sıcak değil, böceklenme olmaz. Hem de şu an güneş yok. Yapraklar da yanmaz. Böyle suluyorum. Yani göz kararı. Artık bir yerden sonra eliniz alışıyor. Şöyle tekrar tekrar. Toprak tamamen kuruduktan sonra suladığımız için bir kere sulamak gerçekten yetmiyor. Ramazan ayındayız malum. Ben de biraz susadım. Allah kabul etsin oruçlarımızı. Hani onu söylemek istemiyordum ama böyle bir durgun ve <laughs> yorgun geliyorsa sesim ondan. Yoksa şu an çok keyif alarak bu videoyu çekiyorum. Şöyle. Önemli olan toprağımız tamamen kuruduktan sonra sulamak ve bitkiyi suya doyurmak. Yani mesela şöyle sulamadığım bir saksı varsa onu da göstereyim. Mesela şimdi bunu ben bazı arkadaşlar yeni başlayanlar özellikle fıs fısla suluyorlar. Fıs fıs sadece yapraklarını sular, köklerini asla su yetmez. Bu bitkilerin gelişebilmesi için suya ihtiyacı var. Mesela bunu şöyle bıraktım diyelim. Mesela şu kadar küçücük suladım. Bu su buna asla yetmez. Şöyle toprak tamamen Suya doyana kadar suluyorum. Bakın. Şimdi o suyu çekti. Hatta şöyle hemen alayım. Bakın hemen altından suyunu çıkardım. Normalde toprak tamamen kuruydu. Suyu direkt çıkarmasının sebebi toprağım çok geçirgen bir toprak. Bundan dolayı. Eğer geçirgen toprak kullanıyorsanız, toprak tamamen kuruduktan sonra sulamasını yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için bunu da söylemek istedim. Şöyle. Bu da toprak bir saksı minik. Altı delik değil ama şu an sorun olmuyor. Şöyle altlarından sular çıkıyor. Sonra tekrar suluyorum. Böyle iki kere falan suluyorum ben genellikle. Çok kurumuşsa 3 kere de sulayabiliyorum. Böylece sulama işlemim bu kadar.